Zor koşullar ortaya çıkarıyormuş. Cumhurbaşkanımız gençlere de çok önem veriyor. Biz belediye başkanlarına, başkanlarımıza, herkese şunu söylüyor. Türkiye'de, dünyada ekonomik kriz olabilir ama gençlikle ilgili faaliyetlerde kesinlikle yeter ki gençlere faydası olsun, harcamadan çekinmeyin şeklinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları var. İşte biz de bu talimatlar doğrultusunda gençlerle beraber olmaya çalışıyoruz. Onların ihtiyaçlarını karşılama noktasında işte gençlik merkezlerimizi kuruyoruz. Gençlik merkezlerimiz var. Oradan istifade ediyorlar. Gençlik Spor Bakanlığı'yla yaz kursları onlarca branşta kurslar düzenliyoruz. Bu kurslarda bu sene depremden dolayı ondan önceki yaz toplamda 60 bin tane öğrenciyle bir etkinlikte buluştuk. Bu yazda 10 binin üzerinde kardeşimizle bir araya geldik. Değişik etkinlikler adı altında. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Bizim için siz çok değerlisiniz. Hakikaten değerlisiniz. Çünkü ömrümüzü harcayarak elde etmiş olduğumuz ne varsa maddi manevi size emanet edeceğiz. Siz ne kadar güçlü olursanız, ne kadar kuvvetli olursanız, ne kadar kendinizi güvende hissederseniz, ne kadar kendinize güvenirseniz biz de size o kadar gönül rahatlığıyla almış olduğumuz emaneti sizlere teslim etmiş oluruz diye düşünüyorum. Ne olursunuz hayalleriniz olsun. Ne olursunuz hedefleriniz olsun. Ne olursunuz bu hedefleriniz için gayret sarf edin. Çaba sarf edin. Çünkü sizden biz çok şey bekliyoruz.
İşte böylesi bir etkinliği yapabilmek için de Malatya'da böylesi bir tesise ihtiyaç var. Böyle güzel bir ortama ihtiyaç var. Bu ortamı da en güzel şekilde Battalgazi Belediye Başkanımız Osman Güder biz gençlerin emrine sunmuş durumda. Gerçekten ben burada 3 sene önce geldiğimde fotoğraf çekimi yaptığımda evleneceğim zaman burada fotoğraf çekimine geliyorduk. Oranın o izbeliğini hatırlıyorum. Oranın o kötü halini hatırlıyorum. Şimdi de buranın bu yeşilliği, bu güzelliği, sahil kenarının temizliğini görüyorum. Ve sizlere de böylesi güzel bir kamp alanı olduğu için de ayrıyeten bir mutluluk duyuyorum. Bu noktada da gerçekten Osman Güder Başkanımız gençliğe çok ciddi hizmetler sundu.